Kriyoterapi ne demek? Dokuya bir iğne sokuyorsunuz ve o dokuyu dondurarak tümörlü alanı öldürme işlemine kriyoterapi deniyor. Sadece böbrek için kullanılmıyor. Prostat kanseri veya başka organların kanserleri için de kullanılıyor. Yaşlı insanlarda tümörlü alanı kesip çıkartıp geri kalan dokulara dikiş atmak komplikasyon ihtimali olabilecek bir durum olduğu için buralara bir iğne soksak kanama riskimiz olmasın hem de tümörü yok edelim fikrinden ortaya çıkan bir yaklaşım. Kriyoterapi yaparken dokunun donduğunu bizim görüntüleme cihazlarıyla görmemiz gerekiyor. Bu aşamalara laparoskopi olarak ulaştıktan sonra buradaki tümörü çıkartmak büyük bir problem değil. Kriyoterapi yapacağınız alanlarda tümörün böbreğin birazcık dışında yerleşmesi gerekiyor. Ama yine de şu anda uygulamasının sınırlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir parsiyel nefrektomi yaparak böbrek kaybı yaşadığımız veya tümörün etrafa yayıldığı bir hastamız şu anda olmasa da kriyoterapi sonrası tümörlü alanın kırılması sonucu ciddi kanamalar oluşabiliyor ve rekürrens oranı, yani tümörün tam olarak dondurulamaması nedeniyle tümör nüksleri yaklaşık %8-10 oranında gözükmekte. Ben her zaman cerrahiyle bu kitleyi çıkartma taraftarıyım. Çok yaşlı, ameliyat riski yüksek, böbrekte çok yavaş büyüyen kitlesi olan bazı hastalarda kriyoterapi işlemi veya fokal tedavi işlemi yapılabilir. Hastaları bu açıdan da değerlendirmek lazım. Herkese sağlıklı günler dilerim.